Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir giriş yapmak istedim. Bugün sizinle birlikte çok tatlı mı tatlı küçük bir paket açacağız. Bugün paket açmanın üçüncüsünü çekiyorum. Bugün bu paketi yine ben yaptım. Böyle çok tatlı bir paket hazırladım. Arkası mavi, önü mor renginde çok tatlı bir paket hazırlamaya çalıştım. O zaman hemen açalım. Evet arkadaşlar, makasımı aldım ve hemen şöyle paketimin olmadığını düşündüğüm bir yerden kesiyorum. Kestim. Ve içerisinde bir sürü paket var arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Ama arkadaşlar paketimizi açmadan önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz ki ailemiz büyüsün. Bu içerikli bir sürü videolarımız gelsin. Ne dersiniz? O zaman hemen kutu açmamıza geri dönelim. Bu ara arkadaşlar fark ettiyseniz sizin için buraya bir kalp çizmeye çalıştım. O zaman ilk elime gelen paketle açmaya çalışacağım. Bakalım bu paketimizin içinde ne var? Böyle çok tatlı, böyle bir kalp gibi bir şey var üzerinde. O zaman dikkatli bir şekilde keseceğim. Aa, elim titriyor. Evet. Kestim. Ve açtım. Arkadaşlar çok tatlı mı tatlı bir kitap ayracı çıktı. Şöyle şuradan hemen takılıp kitabımızı belirleyebiliyoruz. Ben bunu çok beğendim. O zaman diğer paketimize geçelim. Diğer paketimiz ise böyle pembe renginde çok tatlı bir paket. Bakalım içinde neler varmış.
Vay canına arkadaşlar. İçinde çok tatlı pulcuklar varmış. Gerçekten çok tatlı, bakar mısınız? Ben çok beğendim. O zaman pembe paketimizdeki pulları ben çok beğendim diyenler hemen bir like tuşuna bassın mı? Bastınız mı? O zaman direkt ben diğer kutumuza geçebiliriz. Arkadaşlar diğer paketimiz geldi. Böyle küçük mü küçük, tatlı mı bir mor rengi var. Hemen bunu da o yüzden açmak istiyorum. Açalım. Evet. Açtım. Bu şekilde. Hemen içinde ne varmış görelim. Aa arkadaşlar pembeli morlu kırmızı renk tonlarıyla birlikte çok tatlı bir boncuk varmış. Çok sevdim ben boncukları. Arkadaşlar sıradaki paketimiz mavi renginde bir paket. Bunun rengi de yine çok tatlıymış. O yüzden hemen bunu açmak istiyorum. Evet. Aa, içinde bir paket var ve çok tatlı bir görünüşü var. Arkadaşlar daha önce çıkan kitap ayrıcının pembe renkli ve herhalde bu kız bu erkek böyle çok tatlı iki tane kitap ayrıcım oldu. Ne kadar güzelmiş. O zaman sıradaki paketimize geçebiliriz. Sıradaki paketimiz ise beyaz renkli çok tatlı bir paket. Hemen onu da açmak istiyorum. Ve arkadaşlar ben bu paketi bayağı önce hazırladığımdan dolayı içine neler koydum hiçbir şeyi hatırlamıyorum. O yüzden sizinle tekrar görüyoruz. Aa arkadaşlar bunun içinde kağıtlar çıktı. Anlamadım. Ne var ki bu kağıtta? Arkadaşlar burada bir tane beyaz kağıt var. Hemen bunu bakmak istiyorum. Arkadaşlar bulmacayı çöz yazıyor. Demek ki bu kağıtlarda bulmaca varmış. Hemen o zaman bu kağıtları açıp bulmacayı çözelim. Arkadaşlar karman çorman harfler çıktı. A çıktı, N çıktı, I çıktı, L çıktı, T çıktı. O zaman bu harflerdeki bulmacayı bulanlar yorumlara yazabilir mi? O zaman ben birazcık bekliyorum. Siz de videoyu duraklatıp bulmacayı çözebilirsiniz. Hadi çözdük mü? O zaman ben de birazcık uğraşayım. Sonra şifreyi size söyleyeyim. Arkadaşlar şifreyi çözdüm ve şifremizde altın çıktı. Altın bulanlara aferin. Ama altın şifresi yerine başka bir şifreler bulanlar için bu bulmacaya katılanlar için çok teşekkür ederim. O zaman direkt öbür paketimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki paketimiz hardal sarısı, sarı rengi gibi değişik bir renk var. Hemen bunu açmak istiyorum. Belki kamerada daha farklı bir renk ortaya çıkmış olabilir ama bu rengimiz arkadaşlar hardal sarısı.
Aa, arkadaşlar bundan da yine boncuklar çıktı. Ama paketin renk tonları kırmızı, turuncu, sarı renkleri var. Bunu da çok beğendim. O zaman direktmen öbür paketimize geçelim. Arkadaşlar paketimizin içerisinde son bir tane paket gibi değişik bir şey kalmış. O zaman ben sizinle açayım diyecektim. Bakalım o zaman ne yazıyormuş içinde. Aa arkadaşlar bir yazı var bunun içerisinde. Kanalımıza abone olun diyor. Arkadaşlar kanalımıza abone oldunuz mu? Sizi bekliyorum. Oldunuz mu? Arkadaşlar ben e, paketin içinde çıkan boncukları paketin içine koydum. Gerçekten bu kadar çıktı. Arkadaşlar geri kalan şeyler de bunlar. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.